İyi akşamlar. Kordsa günlük grafik dipten güzel bir tepki aldık. Yani 200 gün logo gibi biraz değil mi? 200 gününe değdi. Biraz önce logoyu anlattım. Da aynı şey onda da var. 200 güne değdi. Tabi bu kadar keskin değil onunki. O burada çok ciddi bir yukarı doğru bir, değil mi, tepki aldık. Rally yani resmen bir boğa piyasasına girdi oradan beri. Ve yukarıda 25 civarlarında bir direnç bölgesiydi. Yani 24.86 25.88 aralığı aslında. O aralıktan bir miktar kar realizasyonuna gidildi Kordsa'da. Bakın düşüş demiyorum yani o kısım bir kar realizasyonu kısmı nereye kadar? Artık biraz da yakın ama fiyat 23 lira. 20 gün ortalaması önemli olabilir. Yani 23 lira seviyesinin kırılıp kırılmadığı değerlendirilebilir burada. 23 lira kırılırsa orada bir şeye de bakmak lazım. Hani o kırılımdaki momentuma bakmak lazım. Öyle bir şey olursa. Satıcılar çok istekliyse yani gün içinde bile bazen belli eder yani her zaman olmasa bile. 20 kırıldığından sonra çünkü 23 TL 50 gün 22'de yani oraya doğru bir hareket görme ihtimali olabilir. Yani aradaki fark şimdi az da değil yani bakarsanız şu andaki fiyatı 23.28 yani %4 bir fark var. Böyle 22'ye gelse değil mi? Yani öyle bir şey olsa %4. Yani bu %4 rahatsız ediyorsa siz tabii bir stratejiniz olmak zorunda. Onu da söyleyeyim. 20'den sekme çok olur. Yukarı trendlerde böyle yukarı çizilen akımlarda bakın 20 üstlerine deyip oralardan böyle tekrar bir yukarı bir fiyatlama da olabiliyor. Dolayısıyla burayı destek alır. Yeniden bir yukarı yön görürsek artık 25.88 26 yakılması lazım ki o trend devam ediyor diyelim. Yani öyle bir şeyde ne yaparız? Bakın şöyle çok basit. Hani olur ya, ben tamamen şu an ihtimal üzerine çiziyorum. Hani şöyle bir trend çizeriz. Yeşili gördüğümüz yerde yukarı doğru bu trendi takip edebiliriz. Oldukça da iyi bir tatminkar yani dik bir trendtir. Bu arada onu da söyleyeyim. Öyle bir şey olursa. Onun için tekrar yukarı yönlü hareketlerde 25-30 aslında ama hani 26'nın 26 ya da 25-80 25-90 yakıldığını, yeni bir tepe yapıldığını net biçimde görmek lazım. Hacimler çok düşük aslında. Yani gelirken iyiydi hacimleri, fena değildi. Bu bize ne gösteriyor? Yani bu kadar daha düşük hacimler. Çok böyle istekli satıcı var demek haksızlık olur Kordsa için. Çok istekli bir satıcı yok. Yani bir miktar kar realizasyonu var. Evet ama yani şuradaki hacmin simetrisini görmediğimize göre değil mi? Orada biraz daha satıcılar frenli diyebiliriz. Ama yine de her şeye rağmen destekler takip edilmeli. Biraz da Borsa İstanbul'da işte yani bu 1470 karın ağrısı oldu ya, o geçinemiyor, etki ediyor, hep sirayet ediyor yani duruma. Orayı bir görse mesela Borsa İstanbul'da, yani BIST 100 endeksinden bahsediyorum. 1470'i geçsek belki böyle biraz ıkınan sıkınan Grafiklere de faydası olur diye düşünüyorum. Yani risk iştahı artar üstünde, artmalı ya da yani artık çok net bir alan geçilecek çünkü. Yani bekleriz, kendi adıma bekliyorum. O alan geçilse biraz daha böyle yukarı doğru coşku görmek lazım normalde. 51 RSI o da biraz karın ağrısı bölgeye yakın. 51 yani 55-45 arası bana göre bir denge alanı. O çok önemli bir seviye değil. Bu seviyelerin altına inmedikçe yani çok zor bir grafik sayılmaz. 45 RSI'nin altı takip edilebilir belki. Orada net satıcının varlığı daha çok belli oluyor genellikle. Ama hani RSI şey olarak söyleyeyim, akım olarak aşağı yani. O da böyle boynu aşağı doğru gidiyor RSI'nin. MACD sat vereli bayağı oldu burada. 18 Ağustos. Geçen hafta tabii, geçen hafta 18 Ağustos'ta videosunu yapmıştım. Doğru. İlk kırmızıyı orada koymuştu. 23.60 civarlarında koymuştu. Yani oradan aslında geçen bir haftadan beri çok gevşemiş de sayılmaz. Ha, negatif ama göstergeler negatif. O açıdan da söyleyeyim. Hani çok böyle al diyen bir göstergede şu anda yok. Özel bir şey herhalde yok. Bir mum formasyonundan bahsetmek de pek mümkün değil. Umarım yukarı kırılan haftaya da yukarıda yapalım. Yani bir 26'lar falan 27'ler olsun da umarım haftaya da onu konuşuruz. Herkese iyi akşamlar.